Isıtıcıya atılmış bir kaba su buz karışımı konulunca suyun kütlesinin zamanla değişim grafiği şekildeki gibi veriliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur denmiş ve basıncın bir atmosfer olduğu ifade ediliyor. Açık hava basıncı normal şartlar yani. Su buz karışımına baktığımızda suyun kütlesi zamanla hemen azalmaya başlamış arkadaşlar. Bakıyoruz ki iki M'den hemen azalmaya başlamış. Şimdi su buz karışımının olduğu bir yapıyı çizelim. Burada başlangıçta bize tabii verilen bilgi kütlesinin hemen azalmaya başlaması. Buna buz dediğimizde buna da su dersek. E, su kütlesi neden azalır? Donarsa su buz karışımlarında. Niye hemen donmuş? Çünkü tam da donma sıcaklığındaymış. Yani sıfır santigrat derecedeymiş. E, su buz karışımında su ısı verdiği için donmaya başlıyor ama hepsi donmuyor. Neden? Demek ki buzun da sıcaklığını bu arada yükselttiği için sıfıra çıkartmış. Yani sıcaklık zaman grafiği düşündüğümüzde buz eksi bir sıcaklıkta, su da sıfır santigrat derecedeymiş. Ve burada su ne yapıyor? Donmaya başlıyor. Hepsi donmuyor ama hepsi donmuyor. Bu arada buzun da sıcaklığı artıyor artıyor sıfır santigrat dereceye çıktığı için artık alışveriş bitiyor. Çünkü ısı alışverişinde tek şartımız sıcaklığın farklı olmasıydı. O zaman demek ki burada denge sıcaklığına ulaşmışlar. Su buzun denge sıcaklığı sıfır santigrat derecedir normal şartlarda. Demek ki son durumda denge sıcaklığı sıfır olmuş ve su buz karışımı var kabımızda. Şimdi yorumlara başlayalım. bir. Başlangıçta suyun sıcaklığı sıfır santigrat derece. Evet, çünkü hemen erimeye başlamış. Hemen erimesi erime sıcaklığı olması anlamına gelecek. iki. Kaptaki maddelerin denge sıcaklığı sıfır santigrat derece olur. Evet, son durumda sıfır santigrat derece olur. Çünkü suyun tamamı donmamış. E, buzla artı bir sıcaklığa çıkamayacağı için yani sıfıra kadar yükselince su, su da sıfırda olduğu için denge sıcaklığı sıfır olacak. Su buz karışımlarında normal şartlarda denge sıcaklığı sıfırdır. üç. T iki T zaman aralığında kaptaki buz kütlesi M'den büyüktür. Arkadaşlar şu an biz M kadar suyun donduğunu birinci aralıkta söyleyebilir miyiz? Evet. E başlangıçta kapta buz da vardı. Zaten M kadar su buza dönüşmüş. E bir de normalde kabımızda buz var. O halde M'den daha fazla bir buz kütlesi olduğunu söyler miyiz? Evet, söyleriz. O halde üçüncü yargımız da doğru. Yani cevap E seçeneği olmalı.